Günaydın. Hepinize günaydın. Bugün 12 Ekim Pazartesi ve okulların başladığı gün, yani üniversitelerin birçoğunun başladığı gün bugün. Dersim vardı 9.30'da, o bitti. Kendime kahvaltı hazırladım. Aslında bir okulun ilk günü videosu çekiyorum ama ayrıca de sağlıklı beslendiğim bir günü çekmek istedim size. Şimdi kahvaltımı hazırladım. Onu yiyeceğim. Çok acıktım çünkü. 7.30'da kalktım. Saatlerimiz 11'i çeyrek geçecek neredeyse. O yüzden şimdi kahvaltımızı hazırladım. Yapalım kahvaltımızı. Ondan sonra sağlıklı bir ara öğün yapacağım. Onu da sizinle paylaşacağım. Şimdi 3 tane havucumuzu, 3 büyük boy havuç diyor. Benim yani en büyüklerim bunlar zaten. 3 büyük havuç diyor. Ben 3 büyük diyordu ama orta derecede bir şey yaptığım için bir su bardağı yulaf derken ben bir su bardağından daha az kullanacağım. Bu arada ben yulafımı rondodan geçirdim. Zaten geçirmiştim de, hani normal yulaf olarak da kullanabilirsiniz ama geçirseniz bence daha iyi olur. Hani ağzınıza daha dağılım olarak. Sonra şurada 4 tane tam ceviz diyor. Yulafla cevizi çekin dediği için benim zaten yulafım çekik. Ben cevizlerimi böyle hemen el rondosuyla çekeceğim. Daha sonra şimdi bunu havuçlarımın şu an birazcık böyle karamelize mi denir ona nedir? Onun olmasını bekliyorum. Onu bir beklerken de şuradaki cevizleri çekelim.
Şimdi burada bir su bardağına yakın yulaf var. Yulaf unu gibi ben getirdim o hale. Yulaf var. Ondan sonra 4 tam ceviz var. Onları ufalattırdım. 2 yemek kaşığı, yani 2 silme yemek kaşığı kadar bal var. Ve tarçın var. Yani
Afiyet olsun.
son konuşmamı da yapayım sizinle. Yemek yemeye gittik. Orada işte döner yedim ve biraz da şeyden yedim. İçli köfteden yedim. Yarısını böldüm, yarısını abime verdim, yarısını da kendim yedim. Bu şekilde yani oradaki ekmeklerden falan yemedim. Zaten karnım bayağı doydu. Su içmeye de devam ediyorum. Günlük 2-3 litreyi, hatta 3 litreye bazen geçiyor bile. Çok fazla su ihtiyacım oluyor. Bu şekildeydi benim yediklerim. En son belki hani yatmadan önce bir yeşil çay içiyorum. O da yediklerimi daha iyi sindirebilmek için yeşil çay bana iyi geliyor. Bu şekildeydi yediklerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bu yeme içme <laughs> videosunda görüşürüz. Ve son olarak da <laughs> videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.